Evet arkadaşlar, ben Küçük Kaninja. Bugün yüzümü gösteriyorum. Neden hayır ben kaskımı taktığımı sormayın. Çünkü bilmiyorum. Ve bakın yanımda Yoda var. Evet, çıkarıyorum. Çıkarıyorum. Çıkardım. Böyle. Saçım birazcık dağılmış. <laughs> Saçım birazcık dağılmış olabilir. Kusura bakmayın ama içi terletiyor azıcık. Bakın ışıklı ışıklı bu. Bakın. Bir dakika. İki dakika kameradan ayrılacağım. Şey, bu videoyu nasıl izliyorsunuz bilmiyorum ama siz kamera açısına göre kafanızı değiştirin. Ona tercih ederim. Şimdi ben bunun ışık tuşunu bulmak için on iki saat bekleyeceğim. Beklemedim. Bakın. Işıklı ışıklı. Evet. Videomuz bu kadardı. Yüzümü nasıl bekliyorsunuz hiç bilmiyorum ama böyle. Gerçekten. Ama başka beklediğiniz varsa yorumlar. Lütfen. Hiç yorumlara yorum yazmıyorsunuz. Bir kuzenimle yazışıyoruz biz orada sadece. Ama neyse, sizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar.